Gezi direnişiyle Gezi ruhu ortaya çıktı ve artık belki de Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Biz de C H P Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin'le konuşacağız. Bundan sonraki süreçte Gezi'nin yansımaları nasıl olacak sizde ve Gezi neleri değiştirdi?
Çok şey değiştirdi. Belki biz çok farkında değiliz. Ya bu kadar keşmekeşlik içinde ne oluyor, ne bitiyor bunları fark edemediğimiz için aslında Gezi'nin kerametini saatlerce sayabilirim. İlk kerameti mesela hemen paylaşmak istiyorum. Belki hepimizin özlem duyduğu bir sosyal doku yarattı. Yani farklılıklar, evet kendilerini fark ettiler. Biz bu ülkede yaşayan, aynı havayı, aynı suyu içen insanlarız. Biz niye ayrıştık? Biz kardeş olmalıyız. Bu Türkiye'nin uzun yıllardır başaramadığı ya da siyasetin ötekileştirdiği, ayrıştırdığı bütün bu unsurlar bu Gezi Parkı'nda kendisini fark etti. Alevisiyle, Sünnisiyle, azınlıklarıyla, Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Romanıyla bir iç içe yaşamı gördük. Bu çok önemlidir. Belki uzun yıllardır hepimizin özlem duyduğu temel fotoğraftı. İkincisi, İstanbul Belediyesi'nde özellikle son beş altı yıldır e, tamamına baktım. İlk kez, bakın ilk kez parsel bazında plan tadili gelmedi geçen ay. İlk kez. Bu büyük bir keramettir. Parsel bazında plan tadili şu demektir. Her parsel bazında plan tadili kente yeni bir yük yüklemek demektir. Belki bunun e, ne olduğunu birçok yurttaşımız bilmeyebilir. Yani bir rant yaratmaydı. Rantın önünü bu ay kestiler ve getiremediler. Ve her şeyi kendi kerameti kendisinde bulan özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Başakşehir'deki planını iptal etmek zorunda kaldı. Binlerce yurttaş tepki gösterdi ve bu planı iptal etmek zorunda kaldı.
Bu şey demek mi oluyor Gürsel Bey? Bir korku duvarı yıkıldı ve insanlar artık yanlışlara...
Olması gereken oluyor. Korku duvarı değil. Aymazlığın önünü ke- önünü kesiyor Gezi Parkı. Yani oldu bitti. Ben kimseyi, yasaları da dinlemiyorum, e, kanunları dinlemiyorum, dinlemediğim gibi yurttaşı da dinlemiyorum anlayışı bitti. Hayır, yurttaşa hesap vereceksiniz. Bundan sonraki sü- süreç kamu, kamu yöneticileri, siyasetçiler vatandaşa hesap vermek zorunda. Yani dünyada olduğu gibi bu sadece bize mahsus değildir. Ve çok enteresan almış olduğum bilgiler, kamu ihale kanunu. İnanın ilk kez ve bunu oradaki bir arkadaşım bana aktardı. Saatlerce dosyaları inceleyip öyle karar veriyorlar. Saatlerce. Eskide hiç şey değildi. Dosya kime? Bir bakanın ya da bir milletvekiline çok yakınsa imzala gitsin. İmzala git dönemi ne yazık ki kapandı. Ve Çok sayıda yolsuzluk dosyaları geldi. Çok sayıda. Önümüzdeki günlerde belki e, dünyada işte WikiLeaks dediğimiz WikiLeaks benzeri Türk siyasetinde de e, yerli WikiLeaks e, e, gündeme gelebilir. Evet, Türk siyasetini arındırmamız gerekiyor. Aslında bugün temel sıkıntı hiçbirimizin görmediği ya da görmek istemediği e, Türk siyaseti kirlenmiş, Türk siyasetinin arınması gerekiyor. Bu kadar kirliliği kaldırması mümkün değildir. Niye yani Almanya Cumhurbaşkanı ne suçu vardı istifa etti? Bir tek şey, bakın o kadar basit ki bizde belki çok insanı olan bir davranıştan dolayı bir cumhurbaşkanı istifa etmek zorunda kaldı. Çünkü Alman siyaseti, Avrupa'daki bu siyaset kirliliği kabul eden bir siyaset değildir. Bizim neyimiz eksiktir? Ya bizim e, dünyada olduğu gibi şeffaf siyaseti oturtmak zorundayız. Bakın bugün açın Londra Belediyesi'ni ya da e, Berlin Belediyesi'nin e, yirmi dört saat bütün uygulamalarını görebilirsiniz. İhalelerini görebilirsiniz. Bütün imar uygulamalarını görebilirsiniz. Hatta daha ileri giderek belediye başkanının ve yöneticilerin tamamının maaşını görebilirsiniz. Mesela ben soruyorum, İstanbul Belediyesi'nin yirmi üç tane şirketi var, kamu adına şirket. Bunların yöneticilerin olduğunu, kim olduğunu biliyor musunuz? Bilmezler. Bundan sonra bilinecek. Ya cam gibi olacak siyasetçiler. Bardaktaki su gibi baktığınızda karşı tarafı göreceksiniz. Yine Gezi kerameti tabii saatlerce anlatılabilir. H E S'lerle ilgili. Binlerce insan, evet dur ya kardeşim, benim çevremle ilgili, yaşamımla ilgili e, benim talebim, istemim olmadan müdahale ediliyor, buna dur demeliyim. Birçok H E S projeleri geri çekmek zorunda kaldılar. Daha bununla ilgili sayılar çoğalabilir. Önümüzdeki günlerde de görüldüğü gibi. En önemlisi yine olduğu gibi bakın toplumsal dayanışma oluştu. Yani Güneydoğu coğrafyasında bugüne kadar binlerce olumsuz işler oldu. Ama Lice ile ilgili Kadıköy'de, Bakırköy'de, İstanbul'un, İzmir'in, Türkiye'nin dört bir yanında yurttaşlar ciddi bir duyarlılık gösterdi. Halbuki geçmiş dönemlere baktığımızda sadece Medeni değil, Medeni'nin amcası da biliyorsunuz faili meçhul cinayetlerle gitmişti. Keşke o gün Medeni'nin amcasına e, görülen muameleden dolayı toplumsal duyarlılığı göstermiş olsaydık bugün çok şey değişirdi. Lice'de olan olay Türkiye'nin yetmiş altı milyonda insanların vicdanını sızlattı. E, Sivas olayı.
Ne zaman oldu? yirmi yıl önce. İnsanlar diri diri yandı. Düşünebiliyor musunuz? Yani orta çok orta çağ karanlığından oluşmayan şeyler oldu Türkiye'de. E, ilk kez e, sadece Sivas'ta değil, İstanbul'un ve Türkiye'nin dört bir yanında e, yirmi yıl önce olan, yaşanan bir olaydan dolayı herkes sokağa döküldü. Toplumsal duyarlılık bundan sonra devam edecek. Siyasetçilere burada çağrı yapmak istiyorum. Kamu yöneticilerine çağrı yapmak istiyorum. Unutmayın. Yapacağınız her doğrunun da hesabını vereceksiniz. Her yanlışın da hesabını vereceksiniz. Hiçbir şey gizli kalmayacaktır. Nasıl ki bu televizyonlarda hani sizi biri sizi gözetliyor gibi programlar, Türkiye'de herkes gözetleniyor. İyisiyle kötüsüyle. Kamu adına görev yapan, yetmiş altı milyon yurttaşımızın vergisini alan polis kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Sizin özlük haklarınız bugün mü iktidarın aklına geldi? Siz dün çalışmıyor muydunuz? İki yıl önce bu sorunlarınız yok muydu? Buna ilk, ilk duyarlılığı gösteren siyasetçiler ve siyasi parti biziz. Gelin bütün bu polis kardeşlerimizin, kamuda çalışanların özlük haklarını ve sendikal haklarını verelim dedik. Ama o gün, bugün size, size şirinlik yapan iktidar o gün buna karşı çıkmıştı. Benim ödediğim vergilerle maaş alan polislerin gazeteci koruma hakkı var mı? Kaç tane polis koruma görevi yapıyor? Kaç bin tane polis koruma görevi yapıyor? Gazetecisine, televizyoncusuna ben vergi ödüyorum onları korusun diye vergi ödemiyorum. Bunları da önümüzdeki günlerde hepsini tartışacağız. Yani kısacası milattan önce, milattan sonra gibi Taksim'den önce ve Taksim'den sonra. Taksim'de bu direnişi gösteren, bu duyarlılığı gösteren bütün gençlere, bütün bu duyarlılığı gösteren insanlara da yürekten e, teşekkür borçluyum. En azından bu saydıklarım ne kadar önemli olduğunu önümüzdeki günlerden fark edeceğiz. Arkasında düğme, arkasında lobi arayabilirsiniz. Ama lobi arayacaksanız yolsuzluklardan vazgeçeceksiniz. Lobi arayacaksanız usulsüzlüklerden vazgeçeceksiniz. Lobi arayacaksanız yasa dışı işlere bulaşmayacaksınız. Lobi arıyorsanız yasakçı bir anlayıştan vazgeçtiğinizde lobilerinizde de kurtulmuş olursunuz. Aksi takdirde her gün bir lobi aramak zorunda kalırsınız.
Gürsel Tekin'le Gezi'nin kerametlerini konuştuk. Görünen o ki Gezi'den sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.